Hadi Selim. Dalga geliyor. Dalga geliyor. Dalga geliyor. Dalga. Çok hızlı geliyor dalga. Bak bana. Geliyor, geliyor. Kamyonu yıka usta, kamyonu. Yıkadın mı kamyonu? Uuu, bakayım temiz olmuş mu? İçinde kalmış kum. Getir biraz daha yıkayalım. Getir. Getir, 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 getir. Oy, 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 çok güçlü. Yıka, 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 yıka. Dalga geldi. Bakalım bakalım yıkanmış mı? Bakalım çok az kalmış. Biraz daha yıkayalım. Biraz daha yıkayalım. At suyun içine. At yıkansın. At suyun içine. İleri, ileri doğru. İleri doğru. Hadi. Geliyor anne. Sen yıka oğlum. Biraz da yüzelim mi? Hı? Simitle yüzelim mi? Dalga geliyor. Simitle yüzelim mi usta? Selim. Şimdi simitle yüzeceğiz. Yakala yakala usta, gidiyor gidiyor, simit gidiyor. Simit gidiyor, yakala. Otur içine. Otur içine. Onunla yüz, onunla yüz. Onunla yüz. Usta onunla yüz. Nereye gidiyorsun? Nereye kaçıyorsun? Aha. Aha. <laughs> Simidini al da gel istersen. Simidini al da gel. Bay bay yap. Bay bay yap.